Vesaireyle karşılaşıyor musunuz?
Yok, görmedim.
Yalan dolan. Suyu akarı nerede, madenin şeyi nerede ya?
Gaz maskesiyle dolaştılar falan.
Bir iki tane soytarı geldi, zehirli, şöyle böyle. Biz buradayız yıllardır, bize bir şey olmuyor da o yandan geldi 2 dakikada mı zehirlendi?
Siyanür herkes için o kadar korkulu rüya ki yani.
Tamamen de stratejik. Yani siyanür diğer kimyasallardan farksız bir malzeme. Bugün evimizde kullandığımız çamaşır suyunu bile kontrolsüz kullandığımızda Siyanür de aynısı.
zehirler.
Altını üretebilmek için ülkece hangi hamleyi yaparsanız yapın ona bir kulp bulacaklardır tabi. Üzüm suyundan siyanürü çözebiliyorum derseniz üzüm suyuyla ilgili bir sürü şikayet ve asparagas haber duyabilirsiniz yarın.
Şu maden kazası olduktan sonra o şov yapanlar hiç gidip sahip çıkmadılar. Kazadan etkilenen ailelerin halini hatırını sormadılar. Şimdi o şov yapanlar nerede?
İliç'te bir şekilde zaman geçti ama bugün şunu söyleyebiliyorum. Yarın İliç için çok geç.
Açıldıktan sonra madende işe başlayacağım diye düşünüyorum yani.
Açılmazsa?
Açılır diye ümit ediyorum ya. İnşallah açılır diye.